Ensuperhaber.com Türkiye'nin en süper haber sitesi.
Başlık.
Bakın, cezayı hak edenlere de siz ceza uygulayamazsınız. Kişi ceza uygulayamaz. Yani ihkak-ı hak bütün hukuk sistemlerinde yasaktır. Kamu otoritesi uygular bunu. Efendim bu şiddeti açalım biraz. Ya müeyyideyi hak etti. Sen uygulayamazsın. Kur'an kadını dövmeyi mubah kılmıştır diyor adam. Yalan. Onları ilk defa bu ülkede Nisa 34.
Ha işte böyle söyleyin.
ayet, onları biz açtık. Şimdi herkes paylaşıyor. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Herkes paylaşıyor. İşte orada Kur'an beyinelerine oynanan oyunlardan biri de orada oynanmıştır. Kadını dövme hakkım var diyor adam benim. O zaman bu nerelere kadar gidiyor biliyor musun? Kahve geldi. Lan Allah'ın cezası, bu kahvenin şekeri niye benim dediğim kıvamda değil? Pat, küt. Böyle öküzler var.
Var hocam.
İnsan suretinde öküzler. Kur'an koca anlamında Baal kelimesini kullanır. Baal kelimesinin bir anlamı da öküzdür. Enteresan. Çok enteresan. Çok enteresan.
Nerede geçiyor hocam?
Kur'an'da Nisa suresinde geçiyor. Göreceğiz. Mesela diyor ki ve inimraetun khafet min ba'leha nüşuzen. Bir kadın kocasının kendisini aldattığından kuşkulanırsa. Koca yerine orada Baal'i kullanmış ki bir anlamı da öküz demek.
Hadi ya. Aa, çok ilginçmiş bu.
Ya Kur'an kadınları nasıl himaye ediyor biliyor musun? Nasıl örtülü, açık, çeşitli şekillerde. Ve mesela bir sure var Kur'an'da, Mücadile. Hakları için savaşan kadın demektir. Erkekler için böyle bir sure yok. Adeta teşvik ediyor, haklarınız için savaşın. Hazreti Peygamber'in tarzı da budur. Hep oyunu kadınlar lehine kullanmıştır. Hatta şikayet ediyor mesela Hazreti Ömer gibi bir insan. Sen bu kadınları bizim başımıza egemen yaptın. Bunlara bu kadar paye veriyorsun. Biz bunların tasallutu altına girdik. Şikayetçiler. Peki Hazreti Peygamber ne yapıyor?
Ensuperhaber.com Türkiye'nin en süper haber sitesi.